Merhabalar. Ceylan gözü sardunyam tüm tomurcuklarını açtı. Açmışken de istedim ki sizlerle kısa da olsa birazcık onu paylaşayım. Böyle nasıl bakıyorum, neler yapıyorum özet bir şekilde onları da anlatmak istiyorum bu videomda. Ama öncelikle şöyle elimde bir görmüş olduğunuz kavanoz var. Salça kavanozu, yarım litrelik klasik bir kavanoz. Şöyle buraya bırakıyorum ki sizlere arkadaşlar saksılarımın boyutunu net bir şekilde öncelikle bir yansıtmak isterim. Şöyle anlaşılacağı üzere oldukça büyük saksılarda, küp saksıların içerisine ektim ben onları. Çok da güzel gelişim gösteriyorlar. Böyle büyük saksılarda daha daha güzel gelişim gösteriyor bu sardunyalar arkadaşlar. Özellikle de böyle toprak saksı, küp saksı bulursanız muhteşem oluyorlar. Çok güzel gelişim gösteriyorlar. Yani tüm çiçekler neredeyse diyebilirim ki tüm çiçekler küp saksılarda, toprak saksılarda çok güzel gelişim gösteriyor. Çünkü bunlar nefes alan saksılar. Fazla suyu kendi bünyesine de çektiği için çiçeğin kökünü de bir şekilde korumuş oluyoruz bu anlamda. Bunlar da benim yaklaşık bir otuz yıllık saksılarım. Çok eski saksı bunlar. Ben böyle bunları dönem dönem vernik yapıyorum üzerine ki daha benimden yola devam etsinler diye. Şimdi gördüğünüz gibi cananım, iki gözümün çiçeği cananım diyorum ona. Gidip gelip bunu seviyorum arkadaşlar balkonda. Sabah kalkıyorum, ilk işim balkona çıkıp şu güzelliği bir doyasıya görmek. Çok güzel, çok keyifli. Arkadaşlar ceylan gözü sardunya özet olarak anlatmam gerekirse yeni başlayan arkadaşlar için de böyle küçük küçük de olsa notlar olsun istedim. Sorular da geliyor çünkü bana nasıl bakıyoruz, ne yapıyoruz, üretmesi nasıl diye, ne şekilde toprak sever diye. Şimdi öncelikle topraktan başlayalım. Ceylan gözü sardunyalar ve de diğer klasik top sardunyalar toprak çok fazla ayırt etmiyorlar. Ben ne kullanıyorum? Bahçe toprağının içerisinde marketlerde satılmış olan o hazır torf topraklardan alıyorum. Onu birebir oranda karıştırıyorum. İçerisine perlit karıştırıyorum. Yanmış koyun gübresi koyuyorum. Volkanik taşlar dediğimiz o lav taşları, onları da koymamızın sebebi toprağı havalandırması için. Perlit de aynı şekilde, bulunursa vermikülit de aynı şekilde. Bunlar doğal madenlerdir. Türkiye'deki madenlerden çıkıyorlar. Vermikülit olsun, perlit olsun tarımda kullanılıyor bunlar. Köklenmesinde çok fazla etki sahibidir, onu da söyleyeyim. Çeliklerde özellikle vermikülit, perlit çok güzel köklendirmeye teşvik eder. Aynı şekilde Hindistan cevizi torfu, kokopit bulabiliyorsanız, temin edebiliyorsanız ondan da toprağına kendiniz belli ölçülerde karıştırabilirsiniz. İlla şu kadar gram bu kadar şey ondan olacak diye bir kaidesi yok. Orantılı bir şekilde gitmekte fayda var.
Ee, toprak ben bu şekilde yapıyorum. Zengin, geçirgen bir toprak. Ee, bir de mutlaka ben kullan, ne kullanıyorum? Çayın posasını arkadaşlar. Akşam içtiğimiz çayın veya sabah içtiğimiz çayın posasını soğuduktan sonra çaydanlıktan ben direkt olarak saksılarıma döküyorum veya toprak kovam var, ona karıştırıyorum. Instagram Sera'ca hesabımdan bakabilirsiniz. Öne çıkan videoları sabitledim. Nasıl yaptığımı o şekilde anlatımlarım var. Ben memnunum. Hani yapın diye değil ama yaptığımı söylüyorum, neler yaptığımı. Çay posası işte böyle bu şekilde bunların böyle gelişmesini sağlıyor arkadaşlar. İnanılmaz mutlular. Çay posasında çok rahat gelişiyorlar. Çok güzel gelişiyorlar. Çay posası aynı şekilde Hindistan cevizi torfu gibi toprağı yumuşatan, e, havalandıran bir element olmuş oluyor bizim için. Çayın içerisinde çok güzel mineraller, vitaminler var, azot var en başta. Onlar da böyle ibre yapraklı bitkilerde çok çok gelişiminde fayda sağlıyor. Yaprak gelişimi çok güzel oluyor. Ben bunu yapıyorum, çok memnunum. E, Ayda bir ya da iki ayda bir ya da bir buçuk ayda bir gibi de mesela bir litrelik e, suyun içerisine bir şişeye su koyuyorum. E, Çeşme suyu bir gün bekletebilirsiniz ya da bir iki saat bekletebilirsiniz ki kloru çıksın diye. İçerisine bir çay kaşığı, silme bir çay kaşığı karbonat koyuyorum. Ayda bir veya iki ayda bir, hani çok sık olmamak kaydıyla toprağımın pH dengesini koruması için karbonatlı su mutlaka yapıyorum. Zaten gördüğünüz gibi bu artık beş buçuk altı yıla gelmiş olan bir Canan sardunya. Bu şekilde de çok mutlu. Ee, karbonatlı suyu da hani ben kullanıyorum, yapıyorum, tavsiye ederim tabii ki de, niye etmeyeyim? Çünkü bunlar tarımda kullanılan materyaller. Toprağımıza çünkü çok fazla vitamin, gübre, takviye verdiğimiz için arada bir toprağın pH dengesini dengelemek adına ben karbonatlı su yapıyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Toprağını anlattık. Bakımlarına gelecek olursak konumundan da kısaca bahsetmek istiyorum sizlere. E, ceylan gözü sardunyalar direkt güneş ışığından çok hoşlanmıyorlar. Yaprakları yanıyor, çiçekleri e, çabuk sönüyor, soluyor. Bol aydınlık bir ortamda yetiştirmek gayet uygun olur. Sabahları bir iki saat güneş alabilir, akşam üzeri güneşini bir iki saat alabilir. O zaman çok güzel çiçeklenir, gelişir. Ama yazın yakıcı sıcaklarda güneşin altında ben bırakmıyorum. Çok fazla mutlu olduğunu düşünmüyorum o şekilde. Yaprakları mutlaka yanma oluyor. Çiçekleri çok uzun ömürlü olmuyor. Çiçeklenmesine gelirsek eğer, ceylan gözü sardunyalar diğer klasik top sardunyalar gibi sürekli çiçekli kalmıyorlar. En uygun çiçeklenme dönemi Mart ayı gibi çiçeklenme, tomurcuklanmalar başlar. Nisan ortaları, Mayıs gibi Haziran'a kadar da çiçeklenmesi böyle çok yoğun bir şekilde olur. Yaz ayları içerisinde çiçeklenme maalesef ki olmuyor. Olsa bile tek tük çiçekleniyor. Çünkü sıcaklarda bu dinlenmeye geçen bir bitki. Kışın da aynı şekilde dinlenmeye geçiyor. Ee, ilkbahar tam böyle onların gelişim dönemi, çiçeklenme dönemi arkadaşlar. Ee, bu ceylan gözü sardunyalar ya da canan sardunyalar, iki ismi de var.
Bunlar aslında bir nevi hibrit türler. E, Açelya ile ıtır sardunyanın bence hibritlenmesiyle yapılmış türler ve çok fazla çeşidi var. Çok renk seçeneği var. Benim şu ana kadar gördüğüm en ihtişamlı açan çiçek bence ceylan gözü sardunya. Muhteşem çiçekleri var. Çok gür bir şekilde açıyor. Dediğim gibi uygun şartları sağlandığı sürece böyle en az iki ay çiçekli kalmış olabiliyor üzerinde arkadaşlar. Güneş ışığına direkt bırakmayacağız ama çok böyle koyu gölgede de bırakmayacağız. Bol ışığı alan aydınlık bir ortamda ve mutlaka açık havada olacak. Rüzgarı çok fazla almasın. Çok aşırı rüzgar, sert rüzgar e, gelişimi açısından iyi değil. Onu da önemli olarak korumak gerekir. Kışın zirai donlar olduğu müddetçe korumakta fayda var. Çünkü dayanıklı değildir, donabilir. Ama ben İstanbul'da yaşıyorum. Benim burada gayet güzel kışları atlatıyor, hiç sorun çıkartmıyor. Öyle korumakta gerekmiyor kışın İstanbul'da. Ancak üzerine kar yağdırmamak gerekir. O da onun için yeterlidir. E, sulama hususuna gelirsek ceylan gözü sardunyalar suyu seviyor ama çok aşırı sulamamak gerekiyor. Ben hep toprağını kontrol ediyorum. Toprağı kurudukça suluyorum. Sürekli ıslak bırakmak kök çürümesine neden olur. Ee, ilkbahar ayları üretim için çok idealdir. Ben ilkbaharda çelik yaptım. Şimdi onu da göstereceğim sizlere. Bakın böyle taze sürgün yerlerinden şöyle bir noktadan bunu keserseniz, ama çiçeksiz olacak tabii, tomurcuklanmamış olsun. Çiçekleri açmamış olsun. Yani Mart başı gibi yaparsanız çok iyi. Mart, Nisan ayları muhteşem e, köklendirme yapılır. Mart, Nisan, Mayıs aylarında çelik alarak köklendirme yapılabilir. Bu da benim, şöyle göstereyim sizlere. Bakın bu da gayet güzel tuttu. Bir ay oldu ekeli ben bunu. Birkaç tane böyle çelik aldım, köklendirdim. Ben bu sardunyayı da çelikten alıp köklendirdim. Yaklaşık işte dediğim gibi beş beş buçuk sene oldu. altıncı senesine yaklaşıyor. Şu Beşiktaş pazarından almıştım. Bu küçük bir parçaydı. Bakımsız bir parçayı böyle pazarda uygun fiyatla aldım. Onu da bunun yanına ektim. O da çok güzel. Aynen onun gibi gelişti. Zaten rengi de hemen hemen birbirine çok yakın aldığımda. Çünkü o çiçeksizdi. Sürpriz bir şekilde böyle oldu. İkisi de hemen hemen aynı tonlarda. Bakımı bu kadar arkadaşlar. Öyle çok e, nazı niyazı hiç olmayan bir çiçek. Sardunyalar gerçekten çok vefalı, çok güzel türler. Çok da ihtişamlı oluyorlar. Bu da yine aynen Canan sardunya. Yine böyle pembeli. Dediğim gibi ben bunu bir, bir ay oldu ekeli. Çok da güzel köklendi. Çelik dallardan ekin. Ee, böyle yalnız kalın kart köklerden değil, mutlaka taze sürgün olsun. Böyle güzel taze sürgünlerden, aynen şunun gibi.
Çelikler alıp ekerseniz, yani şöyle şu kadar bir kısmı çelik olarak alıp kesip ekerseniz toprağına, aynen dediğim gibi toprağını hazırlayıp ekerseniz muhteşem kökleniyor. Yani ortalama üç hafta içerisinde kökleniyor. Köklenmemek gibi bir sorunu olmuyor. Bazı arkadaşlar bana yazmışlardı Instagram'da. Bunu ben çok paylaştım, çok sevildi. Biz de e, çelik aldık ama köklenmedi diye geçtiğimiz yıl yapmışlar. E, sıcaklarda köklenmiyor. Yaz ayında köklenmiyor, onu söyleyeyim. Yakıcı sıcaklarda toprak çok aşırı ısındığı için, hava çok sıcak, nemli olduğu için köklenme maalesef ki olmuyor. Kışın da olmuyor. Ben bunları denedim ama ilkbahar ve sonbaharda şahane kökleniyor arkadaşlar. Sonbahar ayında da Eylül ayı gibi, Ekim ayı gibi de alıp çelikler alıp köklendirme yapabilirsiniz. Zaten bunları da buduyoruz. Ben budamalar yapıyorum. O budadıklarımı Eylül ayı gibi tekrardan ekiyorum. Eşime, dostuma hediye ediyorum. Bir de bu türlerin de birkaç çeşidi var kendi aralarında. Mesela bu sanırım yerli olanı. Bunların bir de ithal olanları var. Bu yerli olan birazcık bunun yaprakları böyle sarkıyor. Daha böyle sarkarak büyüyor, genişliyor. Ben bunun etrafından bir iple biraz büzdüm, toparladım ki çok dallar rüzgarla birlikte kırılmasın diye. Ee, böyle anlatabileceklerim şu an için bu kadar arkadaşlar. Bakımı oldukça kolay. Böyle güzel Eylül, Ekim aylarında, sonbaharda, Nisan, Mayıs, Mart, Nisan, Mayıs aylarında, ilkbaharda da köklendirme yapabilirsiniz. Sadece yaz ve kış dönemi köklendirme yapılmıyor. Ee, ilkbahar aylarında full çiçekleniyor. Yazın dinlenmeye geçiyor. Gübre hususuna gelirsek onu da unutmadan söyleyeyim. Koyun gübresi, yanmış koyun gübresi kullanıyorum. Solucan gübresi kullanıyorum ama çok sık gübre vermiyorum. İlkbahar döneminde Mart başında ben buna bir kürek kadar gübre verdim. Daha da hiç gübre vermedim. Ee, bir de böyle Eylül gibi gübre vereceğim. O kadar. O ona yeterli. Yaptığım o çay posası olsun, işte karbonatlı su olsun. Onlar onu toparlaması için toprağının gayet yeterli oluyor. Çok sık gübreye ihtiyacı bana sorarsanız yok. Ama tabii verilebilir, denenebilir. Sardunyalar çok vefalı, çok güzel bitkiler arkadaşlar. Çok çok seviyoruz hepimiz. Hepimizin en sevdiklerinden ama ceylan gözü sardunyalar da artık balkonlarda, bahçelerde oldukça fazla yerini aldılar. Bir de ben size videoyu kapatmadan ne göstermek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde o kadar arıyordum ki arkadaşlar bu renk sardunyayı o kadar arıyordum ki şansıma buldum. Bahçe marketten aldım. Emirgan Korusu'nda yürüyüşe gitmiştim. Orada küçük bir mini bahçe market var. İçerisinde gezerken şansıma böyle güzel aradığım renk, bu eflatun rengi çok arıyordum. Böyle telefon kamerasından birazcık tonu belki farklı çıkıyor olabilir ama aslında çok da farklı değil. Çok beğeniyorum, çok seviyorum bu rengi. Çok istediğim bir renkti. Geçtiğimiz yıl çok aradım, bulamadım.
Bu sene şansıma bir tanecik de olsa buldum. Ben bundan artık üretir dururum dermişim arkadaşlar. Bunu ne yapacağım? Bunu, şu da benim daha önceki yıldan, bunu Eminönü'nden almıştım. Bu türüm az daha kaybettim sanıyordum ama e, kaybolmamış. Bu saksımın içerisinde benim aranjman vardı. Hatırlarsanız önceki videoda göstermiştim. Karışıktı. E, o büyük olanları içerisinden çıkarttım. Bunlar dedim bir nefes alsınlar. Nedir ne değildir hani belli değil hiç içerisinde. E, bunları alacağım. Şu saksıma ekeceğim onları arkadaşlar. Bunu kaybetmek istemiyorum. Bunu bir böyle ayıracağım. Bunu da bu küp saksının içerisine ekeceğim. Böylelikle güzel bir sardunya köşesi olacak. Bunu da böyle bir teneke kutum var benim, klasik bu salça kutusu, böyle nostaljik parçaları da çok seviyorum. Ben bunu da bunun içerisine ekivermiştim. Güzelce bir köklendi etti, bir çiçeğini falan açsın. Daha sonra onu da daha farklı güzel bir saksıya koyarım. İşte sardunyalar arkadaşlar, görüyorsunuz ki çok vefalı bitkiler, çok güzeller. Yani çiçeklerin samimiyetine gel de inanma. Bakar mısınız? Yani isterseniz böyle şık bir saksıya ekin, isterseniz bir teneke kutusuna, salça kutusuna, yağ kutusuna ekin. Neye ekerseniz ekin mutlaka size çiçek veriyor. Bu kadar da güzellik işte. Evet arkadaşlar, umarım güzel bir video olmuştur. Keyifle izlemişsinizdir. Sizleri sıkmadan dilim döndüğünce birazcık da olsa Canan Sardunyama neler yapıyorum, nasıl bakıyorum onu kısaca anlatmak istedim. Yeni başlayan arkadaşlar için özellikle bunu anlatmak istedim. Zaten e, tecrübeli olan arkadaşlar bunların hepsini gayet güzel biliyorlar. Hatta belki de daha da güzel e, bilgileri vardır. Hani ama paylaşmak güzeldir diye düşünüyorum ben. Ben de kendimce naçizane bu şekilde bakıyorum bu güzelliğe. Dediğim gibi altı yıla yaklaştı. Böyle ufacık bir daldı o, tek bir dal. Annemden alıp getirmiştim ben o cananı. Onun içerisine ektim. Hatta bir de koyu pembe vardı ama onu maalesef kaybettim. Muhteşem oldu, muhteşem. Yani inanın bir bu kadar daha oldu. Onları hep dağıttım, verdim eşe dosta. Çünkü koyacak yerimiz yok tabii, balkon ortamı. Hani bahçe ortamı olsa inanın her yeri sardunya doldurabilirim. Bunları da hatırlarsanız geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz hafta videolarını yapmıştım, paylaşmıştım. Çok güzel tutundular. Bakın hiç sorun yok. Ee, bana hep yazıyor arkadaşlar, abla biz de senin gibi aldık sardunyayı, heveslendik, ee, ektik ama bütün yaprakları buruştu, sarardı diye. Yani diyorum ya çok kökünü aşırı yıpratmışsındır ondan, ama bakın benim de sararıyor. Bunlar çok normal, yeni ekildiği zaman olur. Bunları ama çiçeğin üzerinden şöylecik hemen bir alıp uzaklaştırmak lazım. Neden yapıyoruz bunu? Gücünü buna harcamasın. Çiçeklerini açtıktan sonra da bu sapını da kırmak gerekir. Buna güç artık harcamasın, yeni tomurcuklar versin, yeni yapraklar versin diye böyle yapıyoruz. Burada da beyazım var. Bir tane nar çiçeği gibi kırmızı olması gerekir.
Ee, o büyük küp saksının içerisinde büyük yapraklar var demiştim ya. Onları da böyle bu saksıya aldım. Onlar bakalım ne açacak. Bunları bana Selda bizim gelinimiz getirip vermişti. Abla bunlar gül sardunya sanırım demişti ama bilmiyoruz tabii, açacak. Açınca göreceğiz. Yaprak formu değişik, diğerlerine göre farklı. Bana sanki böyle o klasik çok eski zaman sardunyaları gibi geldi ama dur bakalım ne çıkacak. Onlardan bile olsa gayet güzel olur. Böyle kırmızı kırmızı da açarsa çok şahane olur. Ben sardunyada da kırmızı rengin hastasıyım. En sevdiğim renktir sardunyada. Evet, ortancam arkadaşlar büyüyor. Videoda uzuyor birazcık ama böyle bunları da yeri gelmişken göstermek istiyorum. Bakın işte bahsettiğim nokta husus bu. Bunu ısrarla videolarımda söyleyeceğim. Çünkü e, bir nasıl desem bir farkındalık oluşturduğumu düşünüyorum. Özellikle de Instagram'da bunu çok paylaşıyorum ben. Benimle hemfikir olan bir sürü insan var ve dediğim gibi yüksek ziraat mühendisi Soner Kazas'ın da önerileri var. Farklı birçok ziraat mühendisinin önerileri var. Yani bu çay posası kullanılıyor. Bunu altını böyle çize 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 söylemek istiyorum. Ben memnunum arkadaşlar. Çok memnunum hem de. Bakın direkt dökmüşüm saksıya. Yani bakın burada duruyor bak. İşte açık havada. Bunu ben böyle çaydanlıktan döküyorum. Bu akşama kadar kendi kendine burada kuruyacak. Ertesi günde bir çubukla böyle karıştırıveriyorum toprağa. Oluyor, bitiyor. Bakınız bunu da Emirgan korusundan ne kadar oldu? İki hafta ancak olmuştur. İki hafta, üç hafta olmamıştır bile daha tam. Tuttu arkadaşlar. İki haftanın içerisinde tutundu. Kırılmıştı bu ortanca yaprağı dalı. Onu buraya ektim, tutundu. Bunu da ben aynı şekilde köklendirdim geçtiğimiz yıl. Hele hele ortancalar çay posasını çok seviyorlar. Yani ortanca çiçeği birazcık böyle asidik toprağı sever. Ben memnunum, memnun olduklarımı da söylüyorum. Hani yapılmaz, aman küf olur, aman o olur, aman bu olur diye insanları korkutmak bence yersiz. Çay posası denemek lazım bir de bunu. Deneyerek bir şeyleri öğrenmek gerekir bence. Ben deneye yanıla yapıyorum. Çok da memnunum. Memnun olduğumu söylüyorum. Bana bitkileriniz çok güzel, ne yapıyorsunuz bu kadar bitkiye, ne veriyorsunuz gübre? Bu kadar çiçeğe gübre dayanmaz. Böyle doğal kullanılabilen gübreler ben tüketiyorum, çiçeklerimde yapıyorum yani. Evet, şöyle kısa kısa birazcık buraları da sizlere göstereyim. Daha sonra balkon turları yapacağız zaten. Bunu da ilk defa çiçeğini göreceğim arkadaşlar. Bakınız. Muhtemelen yine böyle çan şeklinde, hani o ters lale gibi açacak, böyle turuncumsu. Çok güzel ama bunun çiçeği.
Şöyle kısacık kısacık buraları da bir göstereyim. Limonum da başladı çiçeklenmeye. Şu bir tanesi bile nasıl güzel, muhteşem kokutuyor burayı. Hah bakın, limonun da dibinde var bak. Burada. Bakın. Şöyle dağıtayım. Bunu daha sabah dökmüştüm. Biraz buna döktüm. Biraz ortancaya koymuştum. Ben memnunum ya. Seviyorum. Çay posasını kullanmayı çok seviyorum. Bitkilerimde de yıllardır kullanıyorum. Yani öyle daha heveslendi, YouTube'da kanalı var diye yaptığım bir şey değil. Yıllardır yaptığım bir şey. Biz bunu anamızdan, babamızdan, büyüklerimizden gördük. Bilenler biliyor zaten. Hani çok fazla söze de gerek yok. Kullanılır. Ben kaktüsüme de koyuyorum, sukulentime de koyuyorum çay posasını. Bir zararını görmedim. Ha ister kurutup kullanırsın, ister böyle benimki gibi direkt dökersin. O kendi kendine kurur. Kuruduktan sonra da bir çubuk yardımıyla toprağa karıştırıverirsin, olur biter. Ah videoyu kapatmadan şu güzelliği de göstereyim sizlere arkadaşlar. Yine muhteşem bir şekilde çiçeklendi bu güzellik, bu Aeonium türüm. Çok beğeniyorum bunun çiçeğini. Bir müddet daha dursun, sonra bunu da buradan keseceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar olsun. Yine Canan'ımın oradan iki gözümün çiçeği Canan'ım Ceylan'ım diyorum. Çok seviyorum, çok dostlar, muhteşem bir güzellik. Ben buradan sizleri artık bir şekilde videoyu kapatayım değil mi? Çok uzattım lafı. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için, beğenileriniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.